Ve artık beş tane H E S var Arhavi'de. E, artık yeter diyoruz. Hani bir küçük bir ilçede kaç tane H E S yapılabilir? H E S sadece H E S değil, dere ıslahı, maden, yani bir ilçenin doğası daha ne kadar tahrip edilebilir? E, bizim buramıza kadar gelmiş durumda. Artık yeter diyoruz. Lazca Dubaun diyoruz. Yeter. Hani boş yere zahmet edip buraya gelmesinler. Yaptırmayacağız bu H E S'i.
Bütün ülkemiz coğrafyası e, vahşi bir şekilde doğa katliamıyla karşı karşıyadır. E, Arhavi de bu işte fazlasıyla nasibini alan vatan bölgemizin bir parçasıdır. HES'ler, efendim dere ıslahları ve e, madenler, bunların hepsi bir bütün halinde Arhavi'mizi kuşatmış durumda. Bu işlerin artık bu şekilde devam etmemesini istiyoruz.
Dikyamaçköy Derneği Başkanı Profesör Doktor Maksut Coşkun. Bugün çok önemli bir konuyla ilgili Ankara'dan e, Arhavi'ye geldik. E, Karadeniz'in en önemli özelliği doğal güzelliği. Bu doğal güzelliğimizi korumak ve ilelebet yaşatmak için de mücadele veriyoruz. Derneğimizin bir amacı da bu. Bugün Kemer Köprü civarında yapmak istenen H E S'le ilgili protestomuzu yapmak üzere burada toplandık. H E S'in yapılması buranın yüreğine saplanan bir hançer gibidir. Çünkü bunu engellemek için de elimizden geleni yapacağız. İnşallah da başaracağız. O şirketi buraya sokmayacağız.
İstemiyoruz H E S, istemiyoruz. Geleceğini yok ediyorlar. Boşu boşuna uğraşıp binalar, şular, bular, yollar yapılıyor. Hepsi boşa. Doğa olmadığı sürece, nefes alamadığın sürece çalışmanın ve paranın, milyarder olmanın bir anlamı yok. Toprağa dokunamadığın zaman nasıl yaşayacaksın? Ya çocuğun nefes alamadıktan sonra yüz bin maaş almış neye yarar? Hiçbir şey yani, geleceği mahvediyorlar. Ama bizim doğamızı mahvediyorlar. Köyler mahvoldu.
Çünkü bu H E S'ler yüzünden, bu yapılan barajlar yüzünden, bu işte doğayı katletme yüzünden Arhavi'miz zarar görüyor. Ne güzel yağmur yağıyor. Doğamız mis gibi tertemiz. Piknik alanlarımızı mahvettiler, doğamızı mahvettiler. Yeter artık, yeter diyoruz. Dünyanın en
H E S'i ya da madeni istemiyoruz canım. Kesinlikle. Doğa bizim, köyümüz bizim, kimse dokunmasın. Gerçekten istemiyorum. Bütün millet istemiyor zaten. Bizim köy istemiyor. Anladın mı bir tane? Bugüne kadar istemedik. Bugünden sonra da asla ama. Dokunmasınlar bizim doğamıza. Biz oranın insanıyız. Orada yaşamak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Biz de
Çok kızgınım, çok kızgınım. Kamilet ve Çifte Köprü Arhavi'nin kalbi. HES istemiyoruz. Çılgın bunlar. Defolup gitsinler memleketimizden. HES falan istemiyoruz. Biz çevre ve doğa istiyoruz. Rahat bıraksınlar bizi, düşsünler yakamızdan.
Burayı bir açalım.
Tamam.
Tamam açalım şurayı.
Bir saniye.
Tamam açalım burayı.
Bir saniye, İşimizi engelleme.
Açalım tamam anlıyorum tamam. Tamam şurada bekleyin tamam.
Sen işimizi engelleme, işine bak sen. Hayret bir şey ya. Sen işini yapsana.
Tamam. Tamam biz işimizi yapıyoruz. Herkes işini yapsın.
Tamam da bana alan açacaksın. Benim çalışmama yardımcı olacaksın sen.
Burada yapılacak HES gerçekten bu ilçeye zarar. Dolayısıyla ben firma yetkilisi üç ay önce geldim. Rica ettim. Dedim ki bugüne kadar varsa bir masraflarınız, masrafınızı da belediye olarak ödemeye hazır. Ama artık ilçemize dokunmayın. Hayır, bizim şu anda dokuzuncu maddeye göre halkı bilgilendirme toplantısı yapılamamış. Yapılmamıştır.
Yapılmamıştır e, yazamayız başkanım.
ÇED yönetmeliğinin dokuzuncu maddesinde belirtilen şartlar oluşmaması nedeniyle yapılamamıştır. Biz bu sizin yasanız ve bu yasanın şartlarını sağlıyor. Bunu yazmanızı istiyoruz. Şimdi, baş... Şimdi bak yarın siz de hesap vereceksiniz. Bu HES gerçekten bu ilçeye zarar olmasa burada kimse bu şekilde gelmiyor. Bakın burada bütün siyasi partiler burada. Bütün S T K'lar burada. Biz siyaseten savaştığımız siyasi partilerle de omuz omuzayız şu anda. Çünkü biz memleketimizi düşünüyoruz şu anda. Ve Arhavi'deki ileri gelen bütün siyasiler hepsi burada. S T K'lar burada. Muhtarlar Derneği burada, muhtarların tamamı burada. Burada herkes bir keresinde hemfikir olmuş. Bu HES istenmiyor.
Belediye başkanı istemiyor. Muhalefet istemiyor.
Çok güzel. Biz de diyoruz ki tutanak altına
Sen şimdi al çantanı, arabaya otur git. Ya ne konuşacak bir şey yok.
Dur bir dakika.
Ya
Ya
yok yok geçmek yok.
Bir dakika. Bu rapor yazılmaz, yazılmayacaksa toplantı hiç yapmayın. Siz de geçmeyin yani.
O zaman işte
açık görme, geçmeyin. Açık söylüyorum.
Ben salonumuza geçmek istiyoruz. Eğer Diyorsanız biz geçemiyoruz.
tamam.
Biz o zaman tutanak tutmadan buradan ayrılacağız başkanım.
Tamam. Yani biz Siz bu tutanağı yazmıyorsanız ayrılın.
Biz burada tutanağımızı tutmuyoruz. Toplantıya biz giremedik. Tamam siz...
Tamam, onu yaz o zaman.
Hadi
Kamu görevlisi gibi davran.
Ama yeter. Bir ilçenin üstüne bu kadar gelinmez. Yeter. Beş tane yaptınız, altıncı istiyorsunuz, yedinci istiyorsunuz. Biz deremizi istiyoruz. Dereyi sadece denize dökülürken mi göreceğiz? yirmi kilometrenin tümünde H E S yapıyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum. Dik durun. Tebrik ediyoruz sizi. Dik durdunuz. Tebrik ediyoruz.
Tamam yok o zaman müdürüm kusura bakma bu toplantıyı alamam. Ha, sizi zor durumda bırakmıyoruz. Güle güle gidebilirsiniz. Tamam. Şey yapmayalım, girmeyelim. Size yaptırtmayan belediye başkanı veya polis değil ki. Halk yaptırtmıyor. Saat ikide saat verilmişti. Ve Arhavi'deki bütün vatandaşlarımız, siyasi partilerimiz, sivil toplum örgütümüz, Muhtarlar Derneğimiz ve bütün vatandaşlarımızın tek yumruk olup buradaki H E S'in bilgilendirme toplantısı yapılma, yapılmasına müdahale edilmiştir. Toplantı yapılamamıştır. İlçemizde beşe yakın H E S yapıldı ve tamamlandı. İlçemizdeki sularımıza kimsenin dokunmasına kabul edemeyiz. Özellikle Çamlıca iki projesinde Çifte köprümüzde, tarihi köprümüzden yüz metre ilerisinden su alınıp dört buçuk kilometrelik mesafeden sonra regülatör noktasına su bırakılacak. Dolayısıyla bu dört buçuk kilometrelik mesafe ülkemizde görülmeyen uzaklıktaki bir H E S projesi. Bunu ilçemizdeki vatandaşlarımız ve şahsen ben belediye başkanı olarak da kabul etme şansımız yok. Neden? İlçemizi turizm bölgesi yapmak için gece gündüz çalışmalarımızı yapıyoruz. Özellikle balıkçılık konusunda bu bölgede ülkemizin ender yetişen alabalıklarından kırmızı pullu alabalığın yetiştiği ana yatağının olduğu nokta. Bu noktalarda H E S yapılması durumunda bu balıkların bir daha yetişme şansı yok. Bu H E S'e izin verme şansımız yok. Bu yapılacak H E S kesinlikle doğayı katletmektir. Ben şahsen iktidarın bir belediye başkanı olarak, yani AK Parti Cumhur İttifakı'nın bir belediye başkanı olarak olmayacak bir şeye evet deme şansımız yok. Dolayısıyla buradaki bütün vatandaşlarımız bu konuda haklıdır. Arhavi tek yumruk olmuştur. Bu saatten sonra kimse tekrar toplantı yapmaya kalkmasın. Bu H E S'in de e, projenin de kesin olarak kapatılmasını devlet büyüklerimizden rica ediyoruz.